Neden figür videosu gelmiyor? Bundan sonra gelecek mi? Kanalın yapısı da gördüğünüz üzere benim gibi yıllar içerisinde değişiyor ve bence gelişiyor. Eskiden olduğu gibi bir çekim alanım yok ve olsa bile artan maliyetler ve beraberinde getirdiği insanı yoran teslimat süreci gibi birçok incik boncuk detay sebebiyle figür videosu gelmiyor ve bundan sonra da gelmeyecek. Koleksiyon videosu neden bu kadar gecikti diyecek olursanız, çekip kurgusunu yapmak için başka figür kargolarımın gelmesini beklediğim ve size daha bütüncül bir koleksiyon göstermek amacıyla beklettiğim ve bu sürede de çektiğim ve yayınlayamadığım 2-3 tane geçmişe yönelik koleksiyon videom <laughs> aslında var ama bunları tabii ki yayınlayamıyorum. Çünkü şu an koleksiyon yine değişti. Araya pandemi de girince bu süreçte bu kargoların gelmesi abartısı böyle 1-1,5 yıl sarktığı bile oldu. Bazen de gerçekten çok yoğun olduğumdan ve içimden gelmediği için yapmak istemediğim için bu videolar gelemedi. Ama şu an izlediğiniz bu video ile kanaldaki son figür videosunu koleksiyonumu göstererek yapmak ve bu defteri kanalım için kapatmak istedim. Son koleksiyon videosundan beri göreceğiniz üzere birazcık daha sayı olarak azalsa da kalite olarak arttı diyebilirim. Daha çok görmek istediğim şeyleri koleksiyonumda tutmayı ve bir bütün halinde raflarda sergilemeyi tercih ettim. İmkanım el verdiğince kademe kademe olarak hem figür kaliteleri hem görmek istediğim konsept tarzlarını büyük bir oranda gerçekleştirdiğimi görmek gerçekten iyi hissettiriyor. Hani bazıları hala duran ilk figürlerim 2003-2004 yıllarına kadar uzansa da 2015'ten beri böyle aktif bir şekilde hayatımda yer alan bir konu oldu benim için bu figür hobisi. Ben bunu bir fotoğraf çekme hobisinin bir alt dalı olarak görüyorum. Figürleri pozlamak çok zevkli oluyor ve sevdiğim filmlerden sevdiğim karakterlerle ilgili bir şeylerin ve genelde kendilerinin böyle elimde sahip olma duygusu güzel bir hoş bir şey bence. Bu önemli bir şey benim için. Fakat günümüz şartlarında daha fazlası için ne isteğim ne de figüre o kadar çok ayırabileceğim bir durumum yok. Yani fiyatlar gerçekten gereksiz inanılmaz çok fazla arttı. Tabii ki arada böyle çok ama çok istediğim parçalar eklemeye devam edeceğim. Yani tek tük de olsa bir şeyler gelip gidecektir zaman içerisinde ama gelinen nokta şu anlık bayağı bir böyle kalacak diye gözüküyor. Şu anki yarım kalan raflarımı çok tamamlamak istiyordum mesela bir süredir ama artan maliyetler sonrası buna elim gitmiyor maalesef. Ayrıca figür fotoğraflarım için eskisine nazaran yine daha böyle düzenli kullanmaya, ara ara düzenli kullandığım bir Instagram sayfam var. Beni de oradan takip edebilirsiniz. Bu arada bu koleksiyon üzerinde birçok plexi raf, bu şeffaf gördüğünüz standların hepsine plexi raf deniyor.
Ve aksiyon figürü standları kullandım. Bu aksiyon figürü standları da Facebook'taki aksiyon figürleri koleksiyoncuları grubundan 2015-2014 civarında tanıştığım Ahmet Alkan'ın kendi yapmış olduğu, kendi üretmiş olduğu yerli aksiyon figürü standlarından kullandım. Hani 6 inç, 7 inç figürler için bayağı güzel üretim. Hem maliyet olarak da yurt dışına almanıza nazaran daha ucuza geliyor. Onlarla olsun, Mafex'lerin standlarıyla olsun bayağı böyle bir kendi çapımda bir şeyler yapmaya, yaratmaya çalıştım. Bu arada bu aksiyon figürü koleksiyoncuları grubunda bu ve bunun gibi yıllar içerisinde birçok arkadaşlığım oldu. Birçok olaylar yaşadık. Hala da o gruptayım, hala da kullanıyorum ama daha çok artık böyle pasif kullanıcı modundayım. Ama her gün bir girer bakarım tabii ki. Yani figürlerle alakalı böyle diyeceklerim bu kadar. Bu sizin beklediğiniz gibi bir figür videosu olmadığının farkındayım. Ama maalesef benim öyle bir isteğim de yok artık içimden. Ama sadece size yıllar önce verdiğim bir sözü kısmen de olsa gerçekleştirip benim o kendi içimdeki rahatlatmayı ve bir sonraki aşamaya geçmek için olan gazı versin diye kendime bu videoyu çekme sorumluluğunu da hissettim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu yıllarda bu kadar bir koleksiyona girişmek çok zor ve bence saçma ama umarım bir gün hayallerinizdeki koleksiyon sizin de olur diyorum. Benim gördüğünüz gibi adım adım gelişe gelişe evrile evrile bu hale geldi. Yıllar öncesinde SHF ve Mafex dolu bir koleksiyon hayal ederken şu an öyle bir koleksiyonum var ve evet, belki sayı olarak gerçekten düştüm ama böylesi benim için şu an çok daha iyi, emin olabilirsiniz. Herkesin kendi koleksiyonu kendine diyorum ve görüşürüz.